Kitabımız Kur'an. Kitabımız Kur'an ilim kokuyor. Kaç Müslüman günde açıp okuyor? Okuyan da işte öyle okuyor. Manasına kafa yoruyor muyuz? İslam'ın şartı 5, imanın 6 diyerek işleriz her türlü haltı. Aklımıza, aklımıza gelmez toprağın altı. Emaneti sağlam koruyor muyuz? Neyi öğreniyor, neyi duyuyor? Karnı evde, beyni nerede doyuyor? Oğlumuz, kızımız nasıl büyüyor? Üstüne kol kanat geriyor muyuz? Madem ki her nefes haktan hediye, dünya için hakkı unutmak niye? Bugün, bugün Allah için ne yaptım diye akşam kendimize soruyor muyuz? Elin gözündeki çöpleri tek tek bulur çıkarırız, kaçırmayız pek. Kendi gözümüzde mertek var mertek. Biz bizdeki suçu görüyor muyuz? Bu zamanda kimin kötü halı var? Şimdi, şimdi hayvanların bile özel yalı var. Hepimizin, hepimizin iyi kötü malı var. Fitreyi, zekatı veriyor muyuz? Arif olan, arif olan ham laf etmez arkadaş. Anlatmakla bu dert bitmez arkadaş. Müslümanım demek yetmez arkadaş. Müslümanca hayat sürüyor muyuz? Sağ olun, var olun. Teşekkür.